Ne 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 ne. Babalar firar diye fotoğraf atmışsın ha. Sen kimsin lan? Çakal vallahi billahi trek. Ara bakalım şunu bir. Kimmiş bu marsupilami? Aç telefonu. Oğlum telefonu aç. Lan oğlum telefonu açın ne olur. Niye kimse cevap vermiyor bugün ya? Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Bildiğiniz üzere FiveM'de Venom Roleplay adında kendi sunucum var. bir iki gün önce yeni sezona geçiş yaptık. Yeni sezona geçmemizle beraber bütün whitelist'ları komple sildim. Bu sezon form ile oyuncu alacağız. Fakat bu sezon yani Venom sezon ikide şu anda siz bu videoyu izlediğiniz saatten itibaren yirmi dört saatliğine mülakat bekleme olacak. Yani form doldurmadan direkt Discord'a giriş yapıp sesli kanallara geçerek kaydınızı yapabilirsiniz. Yeni sezonda sunucuyu hard ve sosyal odaklı tuttum. Açıklama kısmında kendi fivem sunucumun Discord linkini bırakıyorum. yirmi dört saatliğine alımlar şu anda açık. Kayda geçip kayıt olabilirsiniz. Bas lan bas. İş isteyen arasın. Sarı sayfaları iş isteyen arasın ilan at. Bu saatten sonra aha, ileride bir tane araba var. Lütfen açık olsun. Eğer o arabayı alırsam var ya her şey daha güzel olacak. Açık mı lan acaba bu araba? Ana ne sikeyim. Yapma. Hop kim lan? Bunlar kim oğlum, hepsi gidiyor. Cığısı da attık yine gelmediler. Ah, ah! Bağırma R P de işerime. Hiçbiri beni siklemedi ilk defa. Aha, bilerek atlayacağım arabanın önüne.
Ne yapıyorsun oğlum? Atla, sen kimsin? Ne?
<laughs> Benim bayım, tanımadınız mı?
Ben sandım sandım.
Yapma. Özür dilerim. Canımı bağışla lütfen.
Can oğlum.
Yapmayın lütfen. Sıkmayın abi.
Yapacağım.
İsteyerek yapmadım ki, arabanın önüne bilerek atlamadım. Oo, iniyorum abi.
İn bakalım aşağı. İn. İn lan.
Özür dilerim.
Dur.
Polisim ben.
Polis misin? Göster bakayım kimliğini.
Polisim. Vereyim, uzatayım.
Bu ne oğlum böyle?
Kim arıyor seni? Seni mi arıyorlar?
Şefimi arıyor. Kod sıfır attım.
Tamam bir aç bakalım.
Açayım.
Hoparlörü al.
Alıyorum hoparlörü.
Alo, sesim geliyor mu? Şef, şef. Adamın elimizde.
Elinizde iş. Elinizde iş
Oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni?
Abi üstümdekini alamaz.
Nasıl yapamayız?
Oha, Glock on dokuzu var beyler.
Al al al.
Oo.
Alma! Abi almayın.
Aldım.
Ay, ay.
Aldım.
Yapmayın.
Çakıcı ailesini tanıyor musun?
Abi ben iki aydır bu şehirdeyim, öyle bir şey duymadım.
Sen iki aydır mı şehirdesin?
Evet.
Az önce çakıcılardan birini vurduk biz, nasıl iki aydır şef?
Şakacılardan kim abi?
Çakıcı, çakıcı.
Çakıcı.
Ha çakıcı.
Çakan bir kişi var, o da benim.
Çakan bir kişi var, sensin o da.
Abi şefim arıyor bak tekrardan.
Gene kim arıyor? Şefim beyler şunun kelepçesini aç. Kelepçesini aç, kelepçesini.
Abi bak şef arıyor. Harbi diyorum buraya baskın atacaklar bak. Şefim, şefim verdim hoparlörü.
Alo, duyuyor musunuz beni?
Parası. İş var mı?
Şef, şefe söyle ki adamın elimizde iki milyon ver, adamını al.
İş.
Şefim diyor ki ellerinde ben varmışım diyor. beş milyon getir diyor, yoksa bırakmayız diyor.
Ne alaka oğlum, ben iş istiyorum iş.
Parayı da arttırdık
Abi şöyle söyleyeyim.
Kim olduğunu söylemez.
Ee, şefim geliyor mu sesim?
Söyle söyle.
Şefim Balla Suud'undayız. Ya beş milyon getirsin diyor ya da bırakmayız diyor.
Tam balla orada Baygara, Baygara,
Oğlum bana ne amına koyayım, kimi bıraktırsanız bırakın
Baygara, Baygara. Baygara.
Baygara,
Abi diyor
oğlum, sen ilan geçmedin.
Baygara çetesi.
ki ben birazdan diyor beş milyonu getiriyorum, sana bir şey yapmasınlar diyor.
Hı? Tamam bir şey yapmayacağız de.
Ya bir siktir git şimdi sen indir
Baygara çetesinde bekliyor.
<laughs> Efendim abi?
Sen silahını nereden buldun?
Glock aldılar benim üstümden.
Nereden buldun bunu?
Bir tane ekip verdim.
Kim kim kim?
Çak, Çakan oğulları.
Kimdi abi, çakıcı mıydı?
Çakıcı mı? Ne dediler sana?
Evet abi. Bak pişman olacaksınız. Abi bakın pişman olacaksınız. Siz benim ne kadar tehlikeli bir aileye sahip olduğumu da bilmiyorsunuz.
Olmayacağım.
Ya yürü git.
<laughs> Yarrağın oğullarını duymadınız mı daha önce?
Kim lan o?
Bizim ekip. Yarrak severler ailesi. <laughs> Abi kelepçeleyen sizsiniz. Böyle yapıyorsanız cezasını çekeceksiniz. Ben ne yapayım?
Cezamızı
Ne cezası lan?
Yani kulağınız rahatsız oluyor.
Kim? Şu arabayı süren kim?
Bu arabayı süren kim?
Ben sürüyorum patron.
Atlasan oğlum o zaman. İşaret yere git.
İşaretlediğim yere işaretledim.
Yok yok söyleme.
Patron bunu nereye götürüyoruz?
Sen sus. Sen çakıcıyla ne zamandan beri tanışıyorsun?
Abi biz çakıcıyla değil, çakanlarla işimiz var. O adamların da ismini bayağı duyduk. Bu şehirde önüne geleni çakıyorlarmış.
Sen demedin mi ben silahı ondan aldım?
Ya onlar verdi de ne kadar doğrudur bilmiyorum yani, adam kalkıp senin de ismini bir verebilir.
Ha diyorsun.
Evet.
Sen bir oyun çeviriyorsun da bilmiyorum. Bize pusu falan mı kuracaksın acaba?
Gelsin onlara da çakar.
Ne? Sesi kes abi.
Neyse bakacağız. Bir daha götürek mi seni? Polislere bir gelsin. Kaç milyon istedin?
Abi polis gelirse sıkıntı yaşayacaksınız. beş milyon söyledim. Bırakın da abi gideyim.
Ben bırakıyoruz seni oradan.
Tam burada bırakın, kabulüm ben.
Patron burası mı patron?
Oğlum beni sikecekler. Ananı sikeyim.
Lan konuşma.
Yapmayın.
Polisin-
Abi bana bir bıraksanıza, bana bir bıraksanıza Allah.
Bir çıkın da
Ne dediğimi bilmiyordum, özür dilerim.
Heh.
O kalpli lonu var ya.
Lan polis.
Oğlum ben adam akıllı durun, Allah çarpsın bak he.
Adam akıllı durun, niye götünü kokluyorsun lan?
Hey.
Tamam beyler şimdi bir adamın etrafını bir açalım abi. Bir duralım.
<laughs> Ananı sikeyim.
Kaçma lan.
Ah.
Aha düştü düştü düştü. Lan oğlum adama o.
Dostum yirmi kişiden nasıl kaçabiliyorsun? Senin senin korkman lazım dostum.
Korkusuzum ben. İsim Orospu'nun evladı. Cinsiyet erkek. Doğum tarihi beş bin yedi yüz avam. iki bin yüz elli beşli olalım. Hassiktir lan, çar yaptı. Nasıl amına? Aktif emlak aranır. Benim oğlum. Ara şunu. Alo merhabalar.
Emlakçı mısın?
Emlak için aramışsınız sanırsam bayım.
Evet.
Nerede buluşalım?
yedi milyon fark etmiyor. Siz konum atın biz gelelim.
Tabii ki de yedi milyon kara param var.
yedi milyon yedi yüz doksan iki bin kara para var üstünde.
Çok güzel, tamamdır. yüzde elliden bozuyoruz, bunun bilgisinde misiniz acı?
Tamam evet evet.
Kapat! Benim acil bir emlak bulmam lazım. Bildiğim bir yer var. Bunların inanması için sağlam bir kıyafet yapmam lazım. Buna kim inanır? Kıyafetçi neredeydi? Burada değil miydi? Ha, serisinden bir emlakçı kombins. Bak Harbi emlakçı olmadım. Oğlum harbi emlakçı oldum lan, tipi kes. Ananı sik. Genel klasik bir tane emlak var şurada. Oranın konumunu atayım, gelsinler de buluşak.
Alo.
Bayım başka bir emlak bulduysanız bırakayım, bulmadıysanız konum atayım.
Yok. Yok bulmadık daha.
Tamamdır, atıyorum konum.
Bekliyoruz. Tamam.
Şu motoru karşıya bırakmalıyım. Oğlum motoru buraya bırak. Şuraya doğru gidiyoruz ve bu adamı emlakın konumunu atıyoruz. yedi milyonu bir versinler, orta parmağı çekeceğim. İnşallah yedi milyonu verirler ama sesten bu galiba tek başına gelmeyecek. Arıyoruz ediyoruz geliyoruz meliyoruz mevzusu çevirdim. Şunu bir kez arayayım bakayım. Bayım e, konum attım sizlere.
Alo. Tamam biz geliyoruz yoldayız.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu yedi de yanındaki yemiyor olabilir. Yanındaki var ya, benim sesi duyduğu gibi büyük ihtimalle sıkıntı çıkarabilir de. İnşallah öyle bir şey olmaz. Şunu bir iyice bir dolandırıp böyle sok sok iki ileri bir geri. <laughs> Oğlum harbi emlakçı gibi duruyorum. Sins emlak. Emlakın ismi. Aha geldiler. Ananı sikeyim. Merhabalar.
Emlakçı mıydın?
Arkadaş yönlendirdi de.
Evet evet arkadaşın işi çıktı tabii.
Tamamdır, sıkıntı yok. Arkadaşınız nerede?
Gözlerini kapatmak zorunda.
Anladım anladım. Hiç sıkıntı yok. Buyurun içeri geçelim. Bayım bu arada ne kadar bozduracaktınız? Ben ona göre bir hesaplama yapacağım da.
yedi milyon yedi yüz doksan iki bin beş yüz.
Sizin alacağınız...
üç milyon beş yüz bin temiz para alacaksınız.
Okey.
Ödemeyi arkadaş mı yapacak?
Para bende, ben vereceğim.
Parayı verin, ben arkadaş çevirmem lazım onu. Ne olur ver, ne olur. Şöyle bakıyorum. Ananı sik. <laughs> Hemen şunu çevirip geliyorum ben. Çok masum lan. Üzüldüm çocuğa amına. Şu yatakta çevirelim şu parayı. <laughs> Bayım size mi vereceğim ben nakit parayı?
Evet.
Buyurun kara paranız.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ananı sikeyim. Aa!
Mutluluk nedir bilmezler.
Koyduk ay! Oğlum orada niye kavga ediyorlar? Ne oluyor amına? Kavga etmeyin. Abi olun, kardeş olun. Lan ne oluyor amına koy? Herkes öldürmüş amına koduklar.
Uzaklaşın be ya, uzaklaşın be.
Ya beni götür dayı amına koyayım. Ben söveceğim şimdi, olmayacak ya. Vallahi yeter amına.
Tamamdır. Hastane mi?
Evet evet. Evet dayı bir tane daha hastanede beni canlandıracak.
Devletten hemen bekle, köşelere bileceğim seni.
Ha bir de şey diyeceğim. Benim il şeyi yasa e, neydi lan bunun adı?
Öyle bir laf yoktu ki devam olsun amına koydum.
İllegal yasa falan var ya hani, onu kaldırabilir misin?
Ee, kaç dakikan kaldı?
elli yedi.
Şöyle yapacağız.
Niye bekleyeyim ya? Dayı kaldıramam. Vallahi delireceğim.
Yok, Köşede revleyeceğim, dur bekle.
Tamam şeyi.
Oyuncu oyuncu görürse beni uğraştırıyorlar sonra.
e... Tamam. İllegal yasanı da kaldırsana kral ya vallahi.
Kaç dakikan vardı? Aydın kaç?
Bek bakayım. iki yüz dokuz.
Ben onu on bin dakikayı çekiyorum bu yaptığın o konuşmadan dolayı.
Tamam tamam, tamam.
Farkında değil galiba çocuk. iki x'de uyarı veriyorum sana.
Niye?
Yarram yalamıyorsun oğlum.
Ne?
<laughs> Şöyle yapacağız yani.
Ya.
Öyle dalgayı koyarlar içine. Başka kimse yok mu? Birinin ağzına malafat koyduk. Biri de gelsin arkaya şey yapalım, koyalım içine. Bak yine ileride sıkıyorlar. Amına koduklar polis. Çık siktir git buradan. Sikermiş.
Çekil. Ne diyorsun lan?
Bana mı sıkıyorsun sen?
Ne diyorsun?
Bana mı sıkıyorsun sen? Sen ne biçim polissin?
dur, Dur, dur.
Orospunun evladı. Sen ne biçim polissin? Amına.
Boynu bükükler.
O neydi lan? Of. Of.
Anasını sikerim.
Of. Of palyanço sikiyorum. Birader hastaneye götüreyim mi seni?
Götür birader götür.
Al al sana hastane al. Al sana hastane.
Senin o bacını
Al al al. Al.
Amına kodum.
Yapma yapma yapmayın.
Gel seninle konuşalım. Aslan kardeşim benim.
Or.